Maç başlamak üzere. Bugün çekişmeli bir maç görmeyi umuyoruz. İşte ilk düdük. Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar. Ara pas. Rakipten sıyrıldı. Bu ilerlemenin tam zamanı olabilir. Bu mükemmel bir gol. İşte top gidiyor. Güzel bir ara pası. Öne doğru vuruyor. Uzak mesafeden vuruyor. Muhteşem bir kurtarıştı. İyi bir ara pası. Öyle olmalı. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Hedefi bu mesafeden vurmak gerekiyor. Güzel blok. Maçın ilk on beş dakikası. İki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor. Gol! Gol, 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 gol! Kare pas. Öne doğru vuruyor. İleri doğru gönderiyor. Top ağları bulacak mı? Oo, iyi kurtarış. Defansın arkasına geçebilir. Ara pası deniyor. Soldan ara pas. Birebir de iyi oynuyor. Bir ara pası denemesi. Skor şu anda iki sıfır. Baskı hataya zorladı. Kale vuruşu. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor. Onu eve yetiştirebilirler mi? Üst düzey harika bir kurtarış. Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil. Tam zamanında bir müdahale. Bu bir faul. Bu kesin bir faul. Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok. Saldırıyor. Şut isabetinde biraz iyileştirme gerekiyor.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Harika bir oyun görüşü. Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Evet, o an bu an. İşte top gidiyor. Zamanında müdahale. Altın fırsat. Sert bir şut. Şimdi kaynağı kesti. Kaleci için çok da zor değildi. İleri doğru gönderiyor. İlk yarı eğlenceli geçti. Oldukça agresif bir oyun sergiledi. Nihayet ikinci yarı başlıyor. Güzel blok. Topu çaldılar. Ara pasını iletiyor. Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. Büyük efor sarf etti ama top kaleye isabet etmedi. Uzun oynayarak başlatıyor. Ara pası gönderiyor. İyi bir ara pası. İleri doğru gönderiyor. Pozisyonu yeniden kazanıyor. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Oyunu durduran büyük bir müdahale. Öne doğru vuruyor. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. Sert bir şut. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Maçın üçte ikisi tamamlandı. Artık oyuncular yorgunluk belirtileri gösteriyor. Bir ara pası denemesi. Bu bir faul. Alan yaratmaya çalışıyorlar. Kare pas. Skor şu anda üç sıfır. Ara pas. Etkili bir müdahale. Güzel bir ara pası. Gök gürültüsü temiz. Ara pası deniyor.
Geriye doğru biraz pasif bir pas. Güzel savunma. Ara pasını iletiyor. İyi bir ara pası. İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi. Zamanında müdahale. Rakipten sıyrıldı. Oo, harika bir kurtarış. Ara pasını iletiyor. Güzel bir ara pası. Bu bir şans mı? Bir gol daha. Tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek. Tekrar. İleri doğru gönderiyor. Hakem son düdüğünü çaldı ve son skoru aldı.